Başardığımız için çok mutluyuz.
Unilever Food Solutions marka portföyünün güçlü temsilcisi Knorr, mutfakta en iyi yakalamak adına Lezzet Tutkusu Doğamızda isimli yeni bir proje başlattı. Dünya çapında yürütülen bu proje ile daha iyi lezzet, daha iyi malzemeler, daha iyi verim ve daha iyi bir dünya sözleri veren Knorr, sahip olduğu bilgi birikimi ve tecrübesi sayesinde ev dışı gıda sektörünün referans merkezi olmayı hedefliyor.
Unilever Food Solutions olarak Knorr'u Türkiye'de ev dışı tüketim sektörüne taşıyan Unilever'in kuruluşuyuz. Bugünkü kampanyamız global bir kampanyanın Türkiye bacağına lanse ettik. Lezzet tutkusu doğamızda var ve bu kampanyanın altında dört söz veriyoruz ve bunlar Knorr'un büyük sözü diyoruz. Bu kampanya 2015'e giderken bizim Knorr ürünlerimizin geliştirilmesi, Knorr ürünlerimizin sektöre verdiği destek ve müşteri ihtiyaçlarına cevap verme anlamında bizim kitabımız olacak. Bu sözlerin, bu kampanya nasıl doğdu? Size önce ondan bahsedeyim. Tüm dünyada ve Türkiye'de yaklaşık 3000 sektör çalışanı, sektör görevlisi, şef ve ev dışında gıda tüketen, yemek yiyen tüketicilerle konuştuk ve bu tüketiciler ve sektör bize dört konuda, dört unsurda bilgiye aç oldukları sinyalini verdi. Biliyorsunuz Knorr olarak 100 yılı aşkın bir süredir sektörde liderliğimizi koruyoruz. Ve bu dört unsur için geçmişte çok fazla yatırım yaptık ve bu unsurlarla ilgili çalışmaya da devam ediyoruz. Lezzet Tutkusu Doğamızda Var kampanyamız ile bu yaptıklarımız yatırımlar ve 2015'e giden yolda Knorr'a bakış açımızı, Knorr'umuzun stratejilerini ve iş yapış şekillerimizin DNA'sına, kalbimize koyacağımız mottoları bu dört sözün altında birleştirdik. Bu sözler nedir diye kısaca bahsetmem gerekirse, birinci sözümüz daha iyi lezzet. Daha iyi bir lezzet için söz veriyoruz. Lezzetin kaynağı bildiğiniz üzere malzemeler çok önemli bir unsur ve ikinci sözümüz de daha iyi malzemeler için söz veriyoruz. Daha iyi verim için söz veriyoruz. Üçüncü sözümüz. Dördüncü sözümüz ise daha iyi bir dünya için söz veriyoruz. Burada agresif hedeflerimiz var. 2015'e doğru, 2012'ye doğru giderken, 2020'ye doğru giderken top 13 malzememizi ki bu satışlarımızın ve üretimimizin ciddi bir yüzdesini oluşturuluyor. Sürdürülebilir kaynaklardan temin ediyor olacağız. Dolayısıyla Knorr olarak, sektörün lideri olarak büyük sözü veriyoruz diyoruz.